Ben geldim. Merhaba baba.
Merhaba babayı bırak şimdi. Neredeydin sen? Arınmanın başlamasına 2 saat bile kalmadı ve sen gezip tozuyorsun.
Gezip tozmak mı? İlaçlarını alıyorum.
Daha da kötü. Para ve zaman kaybı. Tanrı aşkına Eva, sana bunları almamanı söylemiştim.
Hadi ama, hadi. Bunları yine dinleyemem.
Kullanıyorum ama hiçbir işe yaramıyor.
Her gün duymaktan bıktım.
Almayacağım. Hayır, almayacağım diyorum sana.
İlaçlarını alacaksın.
Hayır, almayacağım.
Evet, işe yarayıp
Nereye
Aman tanrım, ciddi
yaramadığını
gitmeyeceksin?
misiniz? Şunu keser misiniz?
bilemezsin.
Belki işe yaramıyor büyük baba ama alsan olmaz mı? Hatırım için.
Tamam. Kapıları kilitleyelim. Yemeği arınma başladıktan sonra yeriz.
Beni saymayın. Uzun bir uyku çekeceğim ve rahatsız da etmeyin. Bu lanet olası bayram boyunca uyuyacağım, tamam mı? Bakın, huysuzluk ettiğim için üzgünüm kızlar. Bu geceden nefret ediyorum. Lütfen beni bağışlayın.
<laughs> Beni delirtiyorsun.
Her yeri kilitlediğinizden emin olun. Ben kendi odamı hallederim. İkinizi de seviyorum. Çok seviyorum.
Biliyorum.
Bu çok garipti.
Arınma yüzündendir.
Evet.
Hemen bir duş alacağım. Sonra evi kilitleriz.
Bekle, Bayan Crowley ile nasıl gitti? Zam alabildin mi? Tanrım, adi kadın. En azından konuşabildin mi? Çalıştığımız her şeyi söyledin mi mesela?
Ah, affedersin bebeğim.
Evet.
Şunu. İşte. Sağ ol. Ona söylemek istiyorum şey. Buyurun. Beni duydun mu? Kız kardeşine söylemek istiyorum dedim.
Evet, seni duydum. Sadece ona söylemek istemiyorum.
Neden?
Çünkü birine yüksek sesle söylediğin zaman bir daha geri dönüş yok. Anahtar sende mi?
Evet.
Elinde mi?
Burada işte.
Öyleyse kapıları açar mısın lütfen?
Açık zaten.
Hayır değil.
İşte.
Hadi arabaya binelim.
Neydi bu şimdi böyle?
Bilmiyorum. Bir şey söylemedi.
Dene, arınmanın başlamasına fazla zaman kalmadı.
Merak etme, tamam, bir şey olmayacak. Söz veriyorum.
Tamam.
Telefon ettim, neden açmadın?
Ne istiyorsun?
Kovuşturma hatası yüzünden serbest kaldı. Oraya gidemezsin. Ne kadar tehlikeli olduğunu biliyorsun.
Gitmelisin. Gitmen gerekiyor.